85-89'da başlıyoruz. Promo mu lan bu? Ne bu? Thunder, Allah kahretmesin. Walkout olmayan ama walkout gibi gelen Thunder sayaç 1. 82 x 5 satılabilir, gelsin. Walkout satılabilir ama işte promo değil ya. Santrafor Almanya bühül mü? Arkası var mı? Arkası yok. Abicim satılabilir walkout bir promo, 100 tane kart var markette. Bir tanesi promo değil mi yani? Informlar var, promo kartları var, Thunder'lar eklendi. 83 x 3 gelsin bir numara. Allah'ım yine walkout. Ne zaman promo gelecek? Sol kanat, Brezilya, La Liga, Vinicius Junior, Vinicius Junior. Yes be. Inform Vinicius Junior. Inform Vinicius Junior. Yes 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 yes. Şu bir, şu bir. Vini Junior 780K. Oğlum başladı Şinasi, başladı bebeğim, başladı. Mega paket satılabilir, gelsin. Bir volkan. Oğlum bu ne, her paketten volkat geliyor. Oyunu bozduk. Oyun bozuldu, her paketten volkat geliyor. Ama promo gelmiyor. Güzel avcı gelmiş. Galatasaray forması. Oy, bu bir mesaj mı acaba?